Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in yeni videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar yorumlarda çok ama çok görüyorum. Sadece etkinlik alanını lootlayarak arkadaşlar win almaya çalışacağım. Burada ne var ne yok her şeyi temizlemeye çalışacağım. Şimdi şöyle güzel bir yere doğru atlayalım abi. Ne çıktı şansımıza? Tamam, U M P'yi alayım hemen seriden. Zaten arkadaşlar burayı bir temizleyeyim. Temizledikten sonra sen gel. Dediğim gibi temizledikten sonra arkadaşlar tekrardan loot yapacağım. İlk başta şunları bir halledelim. Altımda gizleniyor. Bak kapıda bekliyor. Oğlum D P ile nereye koşuyorsun öyle önüme doğru? Adamlar var ya, yemin ediyorum kaç kovala kaç kovala oynadık. O oraya iniyor, ben oraya çıkıyorum. Değişik bir şey oldu, anlamadım arkadaşlar. Ama seriden adamları indirmeye devam. Zaten son dört kişi kaldı, rahatız. Var ya önümde kıyamet kopuyor. Kardeşim neredesin? Bak orada his atılmış. Biri altında. Oğlum hadi lan tutsana şunu. Niye tutmadı orayı? Aa, bayamadık. Neredesin kardeşim? Tamam bir tık, bir tık kaçalım. Sıkıntı çıkmasın. Ha, altıma doğru geliyor. Oğlum harbi geliyor lan. Dur. Oy, o nasıl ping? İnşallah diğer oyuncularda da böyle ping yoktur. Harbiden sıkıntı çıkar. Adamı gördüm abi. Bombayı hak etti. Bombayı hak etti. Kardeşim sakince bak bunu tut, hiç ses yapma. Hop. Yüm. Tamam bitti. Son kişi kaldı arkadaşlar. Bu da zaten büyük ihtimal. Oğlum ne alaka, adam umurunda değil. Orada ateş ettik, bomba bir şeyler yapıyoruz. Adam umurunda değil harbiden. Neredesin? Aha gördüm. Arkadaşlar şu en başta kapıya gidip bunu arkalayacağım.
Lan oğlum arkana baksana, arkandayım. Ses yapıyorum o kadar, koşuyorum ediyorum. Umurunda değil, hala loot'un derdinde. Arkadaşlar şimdi buradan alabildiğim kadar loot'u alacağım. Sonra da arkadaşlar aşağıda hiçbir şekilde zaten toplamayı kapatacağım. Hiçbir şekilde loot, hiçbir şey almayacağım. Yani cam, man, mermi hiçbir şey yani almayacağım. Zaten aşağıda kendiliğinden indik arkadaşlar. Nereye doğru gideyim? Burada adam mı var? Aynen altımda adam var arkadaşlar. Gel şimdi sen bir gel bakayım bana doğru. Lan kaç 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 kaç. Oğlum canım acayip indi. Abi seriden can basmam gerekiyor. Bak şu canı basayım. İstediğin kadar gel. Sıkıntı yok. Neredesin? Şunu bir tane dans ettireyim. Kafasını bir karıştırayım. Oğlum harbi deli bu. Harbi deli bu geldi. Ama arkadaşlar yani daha atlar atlamaz iki tane kitimiz gidecek şimdi. İçecek gidecek mi? Oğlum harbiden sıkıntıya düşmeyiz inşallah. Bu arada şu toplamayı da kapatayım da bir şeyleri almayalım yanlışlıkla da olsa. Tamam. Bir içecek içtik. Bir tane daha içeyim. Sonra sargı bezi döneriz arkadaşlar. Güzel olur. Şu anlık iyi gidiyoruz. yedi kişi vurduk bile. otuz kişi var. Mükemmel. Halımıza da bindik. Güzelce bir adamları arayabiliriz artık. Oğlum kafamı vurdum. Lan silah sesleri geliyor. Göremiyorum adamları. Bir, bir yukarı bir uç bakayım. Adamlara bakacağım arkadaşlar. Oğlum adam benim dibimdeymiş lan. Kardeşim bir saniye park edeceğim bunu hemen. Oy lan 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 öleceğiz lan lan. Oğlum bekledik bir saniye, adam nerede diye bir daha bakayım dedim. Dur şöyle şurada atlayayım arkadaşlar. Bas canı bas canı bas. Harbi ölüyorduk ha. Kardeşim öyle de bakılmaz yani. Tamam canımız azaldı ama hani biz de boş değiliz. Elimizde silah varken vururuz yani. Adam altta arkadaşlar. Şuraya doğru bir inelim yavaşça.
İn bakayım oğlum. İn artık. Lan can gitti. Oğlum çok kötü iniş yaptık. Can da gitti. Öldük abi ya. Hayır ya. Burada ölmek istemiyorum bak. Çok güzel ilerliyoruz. Benim bir an önce kaçmam lazım. Şu halıyı kuracağım arkadaşlar. Abi kaç. Kaç kaç. Bin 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 lan. Bin lan. Çabuk bin lan. Tamam uç abi, ben yukarıda bir cam basıp geleceğim ama harbiden çok kötü indik arkadaşlar. Ölebilirdik yani. Boşu boşuna ölebilirdik. Nerede bu adam? Şöyle bir daha geziyorum arkadaşlar. Bu arada canımı fullleyeyim. Lan sen nereden sıkıyorsun? Göremiyorum ki. Bir yerden ses geliyor. O yöne bakıyorum, adam yok. Abi sağlık şeylerim de azalıyor ya. Var ya, sıkıntı çıkacak gibi ama yapacak bir şey yok. Dur bakalım. Neredesiniz? Arkadaşlar burayı görmediniz. Kötü bir sprey. Şuraya doğru gideceğim. Şunları bir vurayım. Önümü. Aha arkamda sıkıyor. Oğlum orada mavi bir şeyler. Abi teleport falan var. Bir arkaya gideyim. Arkayı temizlemem lazım. Aha girdi bile buraya. Abi hemen bir teleport. Hemen oraya ışınlanalım. Lan hadi at şunu. Ay senin ben. Abi nereye kaçıyorsun öyle Merve Hanım? Olmuyor. Abi bu evde de adam var. Bir tık sıkıntı. Oğlum o da heyecanlandı. Ben de heyecanlandım. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik yani, burada ölmeyeyim ya. Burada ölmeyeyim. Bak adam karşıda. Tamam çok iyi vurduk yemin ediyorum. Bak bunlar bize sıkıntı arkadaşlar. Onlar oyunun alanının içinde, ben dışarıdayım. Dışarıdan temizliğe temizliğe girmem lazım. Devam abi.
Adam ölmüyor. Ölümsüz çıktı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben şöyle seriden bir alanın içine gireyim. Aha önümde adam var. Halil'cim bir şey diyeceğim sana kardeşim. Oğlum bana sıktın. Orada olduğunu biliyorum. Niye bana bakmadan geri gidiyorsun? Anlamadım ama yapacak bir şey yok. Son iki kişi arkadaşlar. Biri zaten nerede olduğunu biliyoruz ama diğerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Son bir kişi harbiden çok güzeldi valla. Zevk alarak oynadım. Ama işte son kişi nerede? Şimdi tık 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 ölmek istemiyorum. İki tane mermiyle. Kardeşim neredesin be? Tam burada değil zaten. Buradakini vurduk. Aha gördüm. Gel gel bak buraya gel. Benim olduğumu bilmiyor. Oğlum ne yaptık lan? Bir anda gitti adam. Arkadaşlar böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da arkadaşlar istediğiniz challenge'ları yazabilirsiniz.
We are number one.
Yapmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.